Merhaba arkadaşlar, ben Fatih. Bugün Android derslerimizden 12.sini çekeceğiz. Aslında dersin numaralarını çok hatırlamıyorum. Belki farklı da olabilir. Ama yani bugün sonuç olarak RatingBar'ları işleyeceğiz. Yukarıdan aşağıya doğru başlamıştık arkadaşlar, hatırlıyorsanız. Bugün RatingBar'lara geldik. RatingBar nedir diyecek olursanız bir tane hemen ekranıma sürükleyip bırak yöntemiyle sürükleyip bırakıyorum. RatingBar'lar sizin de göreceğiniz gibi üzerinde yıldızları olan, yani daha doğrusu bizim şu an oy vermek için kullandığımız herhangi bir video düşünün, internette gördünüz. Onu beğenip beğenmediğinizi videonun üreticisine, yani videonun yapımcısına bildirmek için kullanabiliyoruz RatingBar'ları. İsterseniz farklı bir kullanım da tabii söz konusu olabilir ama bunun için kullanılıyor genel olarak RatingBar'lar. Bir tane de text view koyalım buraya, RatingBar'ın üstüne ve rating barımızdaki değişimi görelim. Text view'imizde de yapacağımız uygulama bu olsun. RatingBar'ın üzerine iki defa tıkladığımızda star number, yani star, num stars yazıyor. Burada yıldız sayılarını belirliyoruz. Mesela 5 default olarak gelen yıldız sayımız şu an 5. Biz bunu 6 dersek 6 olarak değişecektir. Bu bunun için bu işe yarıyor yani. Rating kısmında ise ilk başta default olarak gelen işaretli yıldız sayısını görebiliyoruz. Mesela 6 tanesinden 3 tanesi işaretli olmuş olsun. Gördüğünüz gibi 3 tanesi işaretli. Step size'a float bir değer vermeniz gerekiyor. Yani integer de verebilirsiniz. Tabii ki her integer zaten bir float'tır da noktalı değerler de verebilirsiniz. İsterseniz tam sayılar da verebilirsiniz. Uygulama başladığında da aslında step size'ı görmeniz daha güzel, daha kolay olacaktır. Step size burada yani nasıl işaretleyebileceğimiz. Mesela ben bunu 0.2 olarak vermek istiyorum bu değeri. Ben 0.2'den başlayıp herhangi bir işaret verebilirim. Ya da 0.2 çok küçük olur. 0.2 verelim aslında. Daha da güzel olur yani görmeniz için. Çok küçük aslında ama görmeniz için güzel yani. Hiç kimse 0.2 vermez aslında. Neyse, şunları silelim. Align parent'larımız silemedik. <coughs> Kusura bakmayın arkadaşlar, hastalığım hala devam ediyor. Şimdi bir özellikten daha bahsetmek istiyorum. Belki işinize yarar. Ben de çok bilmiyordum aslında ama forumlarda dolaşırken denk geldim. Is increment şey pardon, is indicator diye bir özellik. Bu boolean bir ifade alıyor. True ya da false olarak değişebiliyor. Şimdi bunu true yaptığımız zaman asla değiştiremiyoruz. Large yani pardon.
Uygulama başladıktan sonra RatingBar üzerinde asla bir değişiklik yapamıyoruz. True olarak yazarsak bunu. Mesela düşünün ki siz bir video hazırladınız. Onun altına da RatingBar, 6 tane yıldız olan bir RatingBar koydunuz. Bunun 4 tanesi işaretli. 6 üzerinden 4 puan vermiş gibi gösterdiniz ama is indikatörü true yapıp koyduysanız uygulamanıza bu RatingBar'ı ben asla orada oy veremem, yani değişiklik yapamam o RatingBar üzerinde. O yüzden bu is indicator şu an için bizim işimize yaramayacaktır. Biz text view üzerinde değişimleri göreceğiz bu uygulamamızda. O yüzden is indikatörü eğer true yaparsak zaten değiştiremeyeceğimiz için değişimi göremeyeceğizdir. Text view'imde biraz değişiklik yapayım. Match parent olarak değiştireyim. Ve bilmiyorum, size takıntı gibi geliyor belki ama bende gerçekten böyle bir sorun var. Şu şekilde durmadan text view ben pek rahat edemiyorum. Neyse artık burada işimiz tamam gibi ve bu kısma geçebiliriz, Java kısmına. En üstte yine her zamanki gibi bir RatingBar ve text view tanımladık. Bunları dışarıda tanımladık ki bütün şeylerde kullanabilelim. Bütün metotların içinde veya bütün. Pardon arkadaşlar, gerçekten özür diliyorum. Ama yapacak başka bir şey yok yani, bu öksürüğe katlanıyorum ben. Bunu yukarıda tanımladık dedik. En son RatingBar'ları ve text rating bar'ı ve text view'i en üstte tanımladık. Çünkü hepsini de kullanmak istiyoruz. Yani başka bir metot daha oluşturursak eğer aşağılarda, onlarda da kullanabilmek için en üstte tanımlıyoruz. Şimdi bunları gelin yazalım. Yani bunun hangi RatingBar olduğunu, hangi text view olduğunu uygulamamıza gösterelim. R.id.RatingBar, pardon, ve text view içinde text yazıp text view deyip find view by id r.id.text view. Text view miydi bunun ID'si? Text view 3'müş. Bunu text view yaparsak sorun olmayacaktır. Bunu da text view yapalım. Burada da sorun ortadan kalksın. Evet, burada yapacağımız bir şey yok demiştik. Ve şimdi bundaki değişikliği nasıl göreceğiz derseniz set on RatingBar change listener diye bir metodumuz var. <coughs> Onu kullanarak görebiliyoruz. On RatingBar change listener dersek eğer RatingBar üzerindeki herhangi bir değişikliği buradan görebiliyoruz. Buradan text view'in üzerine yazmak istiyoruz biz. Bu float bir değişken olacağı için, yani integer'lar için de aynı sorun geçerli. Text view'in üzerine direkt bir sayı ya da Direkt bir sayı ifadesi yazamıyorsunuz. Başka bir yerde de karşınıza çıkarsa sakın o hataya düşmeyin. Direkt olarak sayı yazarsanız yani uygulama üzerinde bir sorun görmeyecektir. Bu arada şuradaki float değerimiz bizim rating bar'ın değeri. Dediğim gibi oraya bir float değeri girmemiz gerekiyor. Yani şu an aslında bir sorun da gördük, yani sorunla karşılaştık. Bir tırnak içine alırsak, yani buraya string bir ifade gireceğimiz, bu aradaki ifade string bir ifade oluyor. String bir ifade girmiş gibi gösterirseniz rating bar'da bir sorun olmayacaktır. Ya da string nokta value of fonksiyonunun içine bu rating bar'ı yazacak olursak o zaman da bir sorun olmayacaktır. Ben diğer yöntemi daha çok benimsedim. Neden bilmiyorum ama diğer yöntemi kullanmak daha hoşuma gidiyor. O yüzden diğerini kullanacağım. Kullanabilirsem tabii. Evet. Şimdi artık çalıştırabiliriz. Yani bir sorunumuz yok gibi. Bu arada şu large text kısmını değiştirelim. Bu 0.0 yazsın en başta başlarken. 0.0 yazsın. Başka da bir sorunumuz yok sanırım. Bunu 0.2 ayarladık. Evet. Şimdi uygulamayı çalıştıralım. Ben tekrar döneyim arkadaşlar. Sizi boşuna bekletmemiş olalım hem de. Tekrar merhaba arkadaşlar. Burada aslında en baştaki text view'de 0.0 yazıyordu ama ben üzerinde biraz oynama yaptığım için şu an 3.0 yazıyor. Bunu bu şekilde gördüğünüz gibi değiştirebiliyoruz. 0.2'nin katları şeklinde artıyor. Onun da nedeni şuradaki bizim yazdığımız değer. İsterseniz bir de biraz önceki is indicator'e bakalım. Tekrar videoyu durdurup gelmem gerekecek ama Android is indicator dersek bunu da true olarak yazarsanız eğer değiştiremiyorsunuz. Yani değişiklik yapamayacağız. Şimdi onu görelim isterseniz. Bu çalışana kadar arkadaşlar ben sizi yine bekletmeyeyim. Tekrar merhaba arkadaşlar. Gördüğünüz gibi daha hiç dokunmadım. <laughs> Çalıştıktan sonra sizi bekledim tekrar açmayı. Şu an tıklıyorum ama gördüğünüz gibi işe de yaramıyor zaten. Dokunmuş olsaydım da bir şey değişmeyecekti. Bu is indicator'ün true olması yüzünden false yapıp veya hiç de yazmayabilirsiniz buraya. Direkt silelim. Yani hiç yazmayıp veya direkt yazdıktan sonra da false yapıp çalıştırırsanız eğer oy verilebilecek bir duruma gelir. Yoksa oy verilemeyecek bir duruma gelir. Yani default olarak belirlediğiniz değer kalır üzerinde deyip bugünkü dersi burada noktalayalım isterseniz arkadaşlar. Hepinize iyi günler diliyorum. Umarım yaptığımız dersler işe yarıyordur. İşe yarıyorsa da yaramıyorsa da olumlu ya da olumsuz geri dönüşlerinizi lütfen yorumun altında belirtin. Biz de ona göre dersimizdeki formatlarımızı değiştirebiliriz. Şimdilik hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Kolay gelsin.